Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte parktayız.
Bir bombalar patlatmayı unutmayın.
Bin bomba like patlatmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Zil tuşundan bildirimleri açmayı unutmayın. Bizden gelen
Benim adım Çınar bu arada arkadaşlar.
Basketbol oynuyoruz bugün arkadaşlar. Oo, güzel oluyor.
İşte Fatih.
Çınar gelsene.
Al.
Çok seviyorum.
Arkadaşlar size yalnız bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar saat gece arkadaşlar babam bana şey yapacak. Beşli gelecek. O da video yazacağım. Arkadaşlar ileride kalbine abone oldum zaten.
Arkadaşlar.
İndirimli açtım. Siz de indirimli açmayı unutmayın. Ve video ve arkadaşlar siz tuşa tıklayın. Çünkü bu video çok önemli arkadaşlar. Bizim için yani bizim arkadaşlarımız için böyle arkadaşlar bir
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı
çılgın bir psikopatlığı yaşıyoruz.
Hadi oyna devam. Bakın ben bir atacağım. Bak yapayım.
Atacaktım da yoruldum.
Ayağında valla. Ben bir tane atacağım. Lan Çınar gelsene basket mi? Lan! Çınar nasıl? Sonra ben. Futbol oynuyoruz da.
Gelin kim atar?
Şimdi Kerem at. Hadi arkadaşlarımıza parkımızı gösterelim. Hadi diğer oyuncaklara gidelim.
Hadi gelin diğer oyuncaklara. Hadi arkadaşlar hadi gelin siz de.